İçi dağlar. Yavaş oğlum. Sevgili şerefim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda. Ana! Para. Bu Türkçe para değil ki. Okula acaba Almancılar mı geldi? Neyse, yazık. Garibin biri düşürdü zar. Şimdi ben bunu gidip Ceyar'a versem, o sahibi gelse de geri vermez. Ramazan, anam o hiç olmaz. Neyse, en iyisi mi kendim bulayım. Oğlum, şereflerim, ceplerinize bir bakayım bakayım paranızı düşürdünüz mü?
Yok, her şey yerinde ya.
Yok Hediye abla, ben de yok. Hadi derse geç kaldık.
Hah, oğlum, şerefim durun. Bakın bakayım ceplerinize para düşürdünüz mü?
Yok.
Emin misiniz?
Eminiz.
De haydi dersinize. Şereflerimin hepsi derste. Neyse, onlar bir teneffüse çıksınlar. Ben teker teker hepsine sorar, bunun sahibini bulurum.
Al bakalım bu tostu. Aç avucunu. 1, 2, 3. Bu da paranın üstü.
Bu ne abi? Ben sana 5 milyon verdim. Bu tost 2 milyon. Dolayısıyla sen bana 3 milyon para üstü vereceksin.
Evet. 3 milyonluk sakız verdim, daha ne diyeyim?
Abi ben bu kadar sakızı ne yapayım?
Çiğne, bana ne? Ne edelim, bozuk yok.
Hayret bir şey ya.
Şerif Halim Bey, Alman usulü birer tost alalım gel.
Yok abi, ben evden getiriyorum ekmeğimi.
Abi bu soğuk soğuk yenmez ki ya. Bari ısıtıralım Ramazan abiye gel.
Doğru söylüyorsun.
Ramazan abi bana bir tost kaşarlı.
Ramazan abi, bana da şunu ısıtır mısın?
Isıtırım ama para alırım evladım.
Ne parası?
Ne parası olacak? Isıtma parası. Alet elektrikle çalışıyor. E benim emeğim de var değil mi ama?
Neyse abi, ben böyle diyelim.
Sen bilirsin. Kuru kuru öyle yenmez o, istersen bir çay falan vereyim.
Yok abi, param yok, bir dahaki sefere.
Ey afiyet olsun.
Bu parayı nasılsa bir sahiplenen çıkmadı. Demek ki ihtiyacı olan birinin kısmetiymiş. Nasılsın oğlum?
Sağ ol Hediye abla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Afiyet olsun.
Sağ ol. Pas pas, ben çıkıyorum.
Tamam tamam.
Ne istiyorsun?
Sahne.
Hafta sonu Layla'ya gideceğim. Sen de gelmek ister misin prenses?
Sağ ol, almayayım.
Kötü oldu ya. Bizim çocuklar gelecekti. Cemil İpekçi, Tansa Türk, Kenan İmirzalıoğlu. İşte moda, dans, sanat camiası üçü bir arada kaynayacaktık. Gel istiyorsan. Olmadı ben bir tane limuzin gönderirim evinden aldırırım seni. Ha?
İstemiyorum Atacan.
Ne yani, ben mi sana geleyim?
Sen de gelme.
Öyle mi? Ben gideyim olarak mı söylüyorsun?
Evet.
Genç tabii ya, heyecanlı, etkileniyor da benden. Naz yapıyor. Ah kızlar ah.
Allah Allah. Paralarım yok.
Oğlum söylesene ne kadar lazımsa ben vereyim. Ne kadar lazım?
Abi 550 eurom vardı, yok olmuş.
Nasıl yani, çalınmış mı?
Her tarafa baktım yok. Sıraların altına baktım. Çantama da baktım. Bugün kantine bir kere indim. Bütün gün sınıftaydım.
Oğlum çalınmış olmasın lan.
Olabilir. Ben en iyisi gidip bir müdür beyle konuşayım.
Abi emin olmadan gitme istiyorsan ha.
Yok oğlum işte hiçbir yerde yok. Kesin çalındı, ne olacak?
Oturun. Bu sınıfta mı çalındı paran?
Evet efendim.
Güzel. Arayın sınıfı.
Pekala hanımlar beyler, konuşmama hakkına sahipsiniz. Sözleriniz aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Kaldır elleri, kaldır, kaldır, kaldır. Hadi bakayım. Hadi kaldır, kaldır, kaldır.
Kaldıracağım elimi ya.
Otur, elleri kaldır.
Ne oluyor hocam burada?
Kesin. Arkadaşınızın parası çalınmış. Çalan kişinin bu sınıftan olduğunu düşünüyor.
Hocam bu sınıftan kimse öyle bir şey yapmaz. Arkadaşımız yanlış düşünüyor herhalde.
Kaldır bakalım elleri. Kaldır elleri, kaldır. Kaldır. Direktörüm buldum. Heh, yakaladım. Bu susak araklamış paracıkları.
Tahmin etmiştim zaten.
Ben yapmadım. Arkadaşlar söylesenize. Şerif Ali yapmaz öyle şey desenize.
Bunu disiplinde anlatırız.
Hiç utanmadın değil mi paramı çalarken? Adam gibi isteseydim belki sana borç verirdim. Ama sen çalmayı seçtin.
Ben yapmadım.
Hadi yürüyün.
Ya nereye götürüyorsun?
Durun oralara bak. Aman müdürüm siz miydiniz? Buyurun geçin. Ne oluyor? Şerefimi nereye götürüyorsunuz?
Arkadaşının parasını çalmış.
Ha yok müdürüm. O bir şey çalmadı. O hiçbir şey yapmadı.
Sen karışma Hediye. Çocuğu korumak için yapıyorsun değil mi?
Yok vallahi billahi müdürüm, onu korumak için değil. Onun cebine parayı ben koydum.
Sen mi koydun?
He, yemin ediyorum ben koydum. Yerleri silerken okulda buldum. Sahibini aradım aradım bulamadım. Bulamayınca garibimin haberi yok. Cebine ben koydum parayı.
Ha. Peki kaç para koydun cebine bakayım?
Vallahi böyle Türkçe bir para değildi. Sarı gibi, böyle mor gibi iki tane para yabancı.
Doğru.
Ha işte bunlar.
Al bakalım paranı.
Ya gerçekten ben yapmadım müdür bey.
Tamam tamam hadi bakayım dersi dersi.
Şerif Ali be! Şerif Ali! Şerif Ali! Şerif Ali! Şerif Ali!
Sağ ol Hediye abla. Sayende iftiradan kurtulmuş oldum.
Yok ne demek oğlum gel.